Bak mesela ben hapishanedeyken Zümer Suresi bu ayet çıkmıştı. otuz altıncı ayet. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Allah kuluna kafi değil mi?
Maşallah hocam.
Ya biz de o zaman böyle şamata yaptık mı? Bak Türk kavmindenim, İslam milletindenim dediğim için tutuklandım ben. on ay akıl hastanesi, dokuz ayda hapishanede tutuldum. Evet. Hücre hapsinde tutuldum. Delikanlıca yattık, delikanlıca çıktık. Ben ne devleti suçladım ne kimseyi suçladım. Hakime de teşekkür ediyorum, savcıya da teşekkür ediyorum.
İnşallah.
E ama o arada coşmuştu Aydın Doğan medyası. Hemen hemen her gün haber yapıyordu. Acayip böyle neredeyse zil takıp oynayacaklardı. Doğru mu?
Doğru hocam.
doksan dokuzda da öyle.
Evet hocam.
Böyle hani Manisa oyun havası gibi zil takıp oynayacaktı neredeyse Aydın Doğan'la Fatih Altaylı karşılıklı. <laughs> Efendim. E şimdi de bambaşka bir kafadalar.